Emirhan Bey merhaba.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Nasılsınız? Teşekkürler. Nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz. Sağ olun. Şimdi e, babanız Suat Bey sağ olsun bize her geldiğimizde siz de dahil ekibinizle burada misafir ediyorsunuz.
Evet.
Öncelikle size teşekkür ediyoruz.
Evet. Rica ederim.
Yayla alabalık tesislerinin önce bir kuruluşunu alalım. Sonra firmanın tabii burada yapmış olduğu hizmetleri şöyle soru cevap sohbetimize başlayalım.
Evet. Evet. Firmamız otuz yıllık bir firmadır.
Evet.
otuz yıllık bir tesistir. Buradaki Sapanca'daki en eski tesislerden biridir.
Evet.
Hatta en eski tesislerden diyeyim ben size.
Tesis bir de en arkada değil mi? Yani bu güzergahtan gelince en son yer sizinki anladığım kadarıyla.
Evet. Evet, Sapanca Mahmudiye bölgesinin en e, yaylanın bir arka tarafındadır.
Evet, evet. Kaç metrekare bir alana kurulu tesis?
yirmi beş metrekare, yirmi beş dönümlük.
yirmi beş dönüm bir arazi üzerine değil mi?
Evet.
Büyük bir arazi yani.
Büyük bir arazi, evet.
Peki. Şimdi buraya insanlar tabii e, o şehrin karmaşasından, curcunasından kaçıp buraya geliyorlar. Burada dinlenip hem bir şeyler yiyip içip tekrar evlerine geri dönüyorlar.
Evet. Evet.
Sizin buradaki sistemden biraz bahsedelim. Öncelikle kahvaltıdan bahsedelim.
Kahvaltım Serpmeköy kahvaltısıdır. E, iç, içlerinde çok çeşitim vardır. Yani bölgedeki en zengin e, sıcak çeşitlerimden peynir eritme var.
Evet. Neler yapıyorsunuz mesela şu çeşitlerden bahsedecek olursak?
E, sucuklu yumurtam var, menemen var, patatesim var, sigara böreğim.
Hı hı.
Soğuk çeşitlerimden söğüşüm var. Beyaz peynirim var. İki çeşit, hem kö, e, köy peyniri hem normal süzme peynirim var.
Evet. Seçenek sunuyorsunuz böyle iki tane.
Evet. Kaşar peynirim var. Zeytinim, yeşil zeytinim, siyah zeytinim. E, balım var.
Geniş bir yelpaze var.
Evet, geniş bir yelpaze var.
Peki yanında sınırsız çayımızla birlikte peki kahvaltıyı yaptık.
Sınırsız çayım.
Güzel. Gün devam ediyor burada.
Evet.
Alanınız büyük. Yemek işi var. Neler var menüde?
Menümde e, buranın zaten en eski bir yemeği olan, Sapanca'nın en eski yemeklerinden biri kiremitli alabalığın meşhur buranın.
Hı hı.
E, kiremitte kaşarlı alabalıkla yapıyoruz onun haricinde.
Evet, evet. Çeşitleri var değil mi? Onun anladığım kadarıyla.
Evet. Tavada alabalığım, ızgarada alabalığım. E, balık sevmeyen kişiler de farklı bir kırmızı et yiyebilirler veya beyaz et yiyebilirler. Tavuk pirzola, tavuk kanat, kırmızı et olarak da kuzu pirzola yiyebilirler.
Evet, evet.
Kuzu şiş yiyebilirler, ızgara köfte.
Kiremitte yine böyle köfteler, möfteler değil mi?
Evet.
Güzel.
Kiremit harici tabağımda da var.
Tabakta da yapabiliyorsunuz.
Evet.
Yani hem ızgarasını hem tereyağlısını seçenekleri sunabiliyorsunuz insan.
Evet.
Hizmet verirken neye önem verirsiniz? Şimdi buraya insanlar huzur arıyor dedik.
Evet.
Siz güler yüzüyle birlikte sunumlar da önemli. Neye dikkat ederiz?
Evet. Şimdi biz en başta birinci kuralımız hizmette hijyendir. Hijyene çok dikkat ve önem veririz.
Evet.
İkincisi de servisin hızlılığı.
Bu önemli değil mi?
Mutfağımız, evet.
Hızlı bir şekilde yani.
Ee, olabildiğimizce profesyonel ekipçe çalışıyoruz.
Hı hı.
Hızlı servis yapmaya çalışıyoruz.
Mutfağımız güçlü.
Evet, mutfağımız güçlü.
Peki şimdi ürünler tabii çeşitli ürünlerle birlikte insanlar yemeklerini yediler, kahvaltılarını yaptılar ama burada eğlenme yerleri de var değil mi? Bayağı bir çocukları da düşünmüşsünüz özellikle.
Evet.
Şöyle alanı biraz konuşacak olursak neler var tesiste?
Şimdi yeni bir oyun alanım yapıldı çocuklar için. Ee, örnek veriyorum, İstanbul'dan gelen bir, uzaktan gelen müşteri, küçük bir çocuğu var.
Hı hı.
Kahvaltısını yapıyor mesela.
Evet.
Çocuğu da huzurlu bir şekilde zıp zıp alanlarımda, top havuzunda, oyun alanlarımda oynayabilirler.
Hmm. Top havuzu var. Oynayabiliyorlar. Büyükleri de düşünmüşsünüz.
Evet, büyükler için de oyun alanım var.
Evet.
Ee, bilardo var, langırt var.
Bilardo var. Langırt var. Anladığım kadarıyla böyle seçenekler sundunuz.
Evet.
Bir de insanlara burada bir Osmanlı kültürünü yansıtması için bir fotoğraf alanı mı yaptınız?
Evet, hatıra için buraya şimdi gelenler şelale özellikle çok beğeniyorlar. Ee, hatıra fotoğrafı çektirmek istiyorlar. Osmanlı kıyafetiyle, Osmanlı tarzı şeylerle fotoğraf.
Burada çektirip siz de burada hemen bilgisayarda hızlı bir şekilde Photoshop'layıp onu herhalde kendilerine teslim ediyorsunuz.
Evet. Evet, müşterimizin kararına bağlı.
Peki bu yukarıda geniş alanlarınızın içerisinde büyük bir çocuk alanıyla birlikte yine spor alanlarıyla birlikte yürüyüş yerleri var.
Evet. Evet.
Bir de A T V'miz var.
A T V'miz de var.
Evet.
Ee, par-, parkurumuz var, yürüyüş parkurumuz.
Bir parkuru var. Hı hı.
Ee, bir de oraya da çocuklarımız düşündüğümüz için oraya park yaptık.
Bir park yaptınız.
Evet.
Büyük bir alan var orada. Büyükler de faydalanabiliyor. Genç çocuklarımız da, küçük çocuklarımız da faydalanabiliyorlar bu alanda.
Evet. Voleybol saham da var, basketbol saham da var yukarıda.
Her şey var burada. Peki, güzel. Şimdi e, sektörle ilgili böyle saat aralığımız kaç? Mesela çalışma mesaimiz kaçta başlıyor, kaçta bitiyor burada?
Biz sabah genel olarak dokuzda başlıyoruz mesaimize. Akşam da on bir on gibi.
O ara bu yazın değil mi?
O, bu yazın, evet.
Evet. Kadro önemli. Kaç kişi böyle ekip?
Yazın olarak elli personelimizle çalışıyoruz.
Evet.
Profesyonel ekiple.
Kışın da kapanmıyor burası. Açık yine. Ama biraz sayı düşüyor sadece değil mi?
Evet, kışın da, kışın da yarı yarıya düşüyor sayımız.
Evet.
yirmi beş kişi oluyor.
yirmi beş kişiyle bir ortalama hizmet süreklilik devam ediyor burada.
Evet.
Özel turlar geliyor değil mi buraya bir de? Ondan biraz bahsedelim mi? Nasıl anlaşmalar mı yapıyorsunuz onlarla?
Ee, evet, anlaşmalarımız var. Özel turlarımızla, turist turlarımızla mesela. Ee, İstanbul ağırlıklı, e, yurt dışı ağırlıklı bir ekiple anlaşmalıyız.
Evet. Hı hı. Özel araçlarla buraya geliyorlar.
Ee, özel araçlarla buraya geliyorlar.
Kafileler.
Kafileler.
Kimler çok geliyor? Ülkeler olarak ağırlık Araplar mı çok geliyor sizin buraya?
Ülkeler olarak üç ülkemiz çok ağırlıklı. Dubai, Katar, Suudi Arabistan.
Evet. Bu bölgelerden geliyor ağırlık. Biraz Arap bölgelerden anladığım kadarıyla ama sizin çok ünlü isimler de burayı ziyaret ediyor.
Evet. Arap bölgeleri. Evet.
Yeri geliyor dönem dönem.
Evet.
İnsanlar sonuçta burada kafa dinlemeye geliyorlar. Şöyle bir keyif yapmaya geliyorlar. Bir de yemek yiyip gidelim diyorlar tekrar.
Evet.
Ee, biz Sapanca'nın neresi burası tam lokasyon olarak?
Ee, Mahmudiye. Sapanca Mahmudiye.
Mahmudiye'nin evet içerisindeyiz. Peki. Ben size başarılar diliyorum. Vermiş olduğunuz değerli bilgiler için teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyorum. Rica ediyorum.
Son olarak bugüne dek tesisinizden faydalanmış müşterilerinize bir teşekkür, son sözlerinizi alalım.
Ee, son sözlerim, e, gerçekten buraya müşterilerimiz e, tam böyle Sapanca'nın içinden değil de dış yerlerden geldikleri için, örnek veriyorum İstanbul, Ankara civarından geldikleri için e, gerçekten kafa dinlemeye geliyorlar.
Hı hı. Evet.
Biz de bunu düşündüğümüz için daha çok alanlarımızı genişlettik.
Genişlettiniz.
Daha da projelerimiz devam ediyor. E, şelalelerimiz su, su sesini çok seviyor insanlar.
Evet.
Mesela evet.
Dinlendiriyor insanı. Evet.
Bunun haricinde e, bir
Yani bir teşekkür edelim şöyle. Sizi ziyaret eden, destekleyen herkese.
yani evet, teşekkür ediyoruz onlara da.
Evet.
Yani bir daha bekliyoruz tesisimize.
Herkesi davet edelim tekrar.
Evet, herkesi De bir daha davet ediyoruz.
Bir daha davet edelim. Peki ben sizinle tanışmamış kişilere de ben de o zaman hemen söylüyorum. Ee, Adapazarı Sakarya, Sapanca, Mahmudiye'deyiz.
Evet.
Yayla alabalık tesislerine gelip bir gezip görmelerini önerelim kendilerine.
Evet inşallah evet.
Peki size ve e, babanıza ve tüm çalışanlarınıza başarılar diliyorum.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Bölgeye kattığınız değerli hizmetten dolayı kutluyorum.
Sağ olun.
İnşallah böyle ilerleyen zamanda yeni bir çalışmanızda tekrar buluşmak dileğiyle.
İnşallah.
Ağzınıza sağlık.
Sağ olun.
Sağ olun.